Değerli arkadaşlarım, Para Analiz ve Föş kanalına hoş geldiniz. Bugün benim için tarihi <laughs> not düşülecek bir gün. Çünkü biraz önce yaptığım yirmi beş dakikalık kayıt, kayıt olmadı. Kayıtsız kaldı. Dolayısıyla ilk defa olarak ikinci çekim yapıyorum hayatımda. Ne televizyon kariyerimde ne YouTube'da iki defa çekmedim hiçbir şeyi. Sizin için küçük bir an, benim için çok büyük ve kızgılı bir an. Ee, neyse ki konumuz da kızmaya müsait zaten. Konumuz bu ekonomi politikası değil, hoşaf. Artık yaz ayları geldi. Covid on dokuz salgını işte yani tamamen olmasa da kısmen kontrol altına alındı. Bu arada gözüm devamlı o kayıt şeyinde olacak. Kusura bakmayın çünkü bir kere daha yirmi dakikayı kaybedemem yani. Ondan sonra ekran parçalama dönemleri gelir. Ee, yavaş yavaş halkımız köylerine, kentlerine gitmeye başladı. Turizm tesislerine akmaya başladı. Ee, yaz aylarında ekonomide ciddi bir toparlanma bekleniyor. Bense tam tersini söyleyeceğim. Bir ekonominin toparlanması için ilk önce uzun vadeli, güvenilir ve tutarlı ekonomik politikalar lazım. Bunlar olmadığı zaman ekonominin toparlanması hemen hemen imkansız. Maalesef çok sevdiğim, canımdan çok sevdiğim ve ebediyen arkasından gideceğim hükümetimizde yazın ekonomiyi canlandırmak uğruna telaşla birbiri ardından birbirleriyle tutarlı olmayan ve sadece bugünü düşünen, yarın Türkiye'nin menfaatleri bu politikayı kaldırır mı diye sormayan paketler açıklıyor arka arkaya, önlemler açıklıyor. Bu önlemlerin neticesinde insanlarda ve kuruluşlarda kafa karışıklığından başka hiçbir şey hasıl olmaz. Ekonomi de toparlanmaz. Şimdi müsaade ederseniz ilk önce hükümetin niye böyle yaptığını size anlatmaya çalışayım. Malum bütün hükümetler bu Covid salgını esnasında tabii ki bir de ekonomik krizle başa çıkmak zorunda kaldılar. Ve bu yüzden de oy kaybettiler. Türkiye'de durum pek farklı değil. Size en son elimdeki oy durumlarını göstereyim. Şöyle yapabiliyor muyuz? Evet. Bu İngilizce olduğu için sizden özür diliyorum. Çünkü gerçekten stüdyoya alışmam zaman alıyor ve grafik çıkartmakta bir işkence. Ayrıyeten geçen hafta açıklanan Avrasya anket de buraya dahil değil ama gördüğünüz gibi Şubat'tan Mayıs'a kadar yapılan bütün anketleri koymuşuz içine. Dolayısıyla Avrasya'yı da katsaydık çok fazla bir şey değişmeyecekti.
Burada ve burada yani O R C var, M A K var, Genar var, işte e, İstanbul, yani bütün e, siyasi cenahın her yerinden anketler var içinde. Hiçbirini atlamamaya çalıştık. Ve ortaya çıkan sonuç şu. A K P ile M H P yüzde kırk dokuza düştü. Deva ve Gelecek Partisi, burada rakamlar çok ufak görünse bile sıfırlardan başlayarak yavaş yavaş toparlanmaya, anketlerde kendilerini göster, ibreyi hareket ettirmeye başladılar. Ve bu da hükümetin en büyük telaşı. Hükümet bu dönemde ekonomi konuşulmasını istemiyor. Hele Ali Babacan'dan e, gelen açıklamalar ki bunlar e, batıcı, Türkiye'yi yeniden dünyaya açmayı hedefleyen, e, hükümetin ekonomik yanlışlarını eleştiren açıklamalar olduğu için takdir edilmiyor. Bu nedenle de zaten önce bir sansür e, düzenlemesi yapılacak. Muhalefetin ya da muhalif kişilerin ağzını açabildiği tek yer sosyal medyaydı. RTÜK oraya da el atacak ve oralarda da çeneler kapanacak. Daha doğrusu böyle olması umut ediliyor ama olmayacak. Zaten daha önce de B D D K düzenlemesiyle Türkiye aleyhine haber yapanların, ekonomik analiz yapanların cezalandırılması öngörülüyordu. Bu da başlı başına bir sansür düzenlemesiydi. İkincisi, e, hükümet iki ayaklı veyahut da iki seçenekli bir politika izliyor. Birincisi, biraz sonra anlatacağım gibi ellerinden ne gelirse, şeyde san, çeyiz sandığında ne varsa tedbir ve düşünce olarak ortaya atılarak ekonomi yaz aylarında canlandırılacak ve seçmenin kalbi geri kazanılacak. Eğer bu strateji başarılı olursa seçim yok. O zaman Türkiye iki bin yirmi üçe kadar Sayın Cumhurbaşkanımız ve A K P M H P ittifakı yönetiminde yoluna devam edecek. Ama yazın ekonomiyi hızlandırma çabaları başarılı olmaz veyahut da bu süre <laughs> zarfında uygulanan yanlış politikalar yüzünden dövizimiz biter, bir döviz krizine girersek o zaman sonbaharda erken seçime gidilecek. Ve bu erken seçimde Millet İttifakı'nın Deva ve Gelecek'le genişlemesini engellemek için de işte hemen meclise bir yasa sunuluyor. Mecliste grup kurma sayısı belki yükseltilecek. Çünkü A K P'den milletvekilleri kaçacak diye duyumlar var. Bilemem. Doğrudur, yanlıştır, hiçbir şey söyleyemem bu konuda. İkincisi, Deva ve Gelecek yerel örgütlerin tamamlamadıkları, kongrelerini yapmadıkları için grup kuramadılarsa seçimlere katılamayacakları diye bir düşünce var. Bu da tam doğru değil ama deneyecekler işte.
Peki o zaman hükümetin iki seçeneğinden birini değerlendirelim. Yazın bu ekonomi toparlanır mı? Bu konuda artık akla gelebilecek her şey yapılıyor. Hemen size göstereyim. Ee, buradan geçiş ve buradan da buraya geçiş. Çok başarılıyım. Devam ediyoruz yayına. <clears throat> Bu kamu bankalarından avantajlı kredi paketi e, hafta sonunda icat edildi ya da geçen haftanın başında icat edildi. Şimdi kamu bankaları zaten yani KOBİ'leri canlandırmak, işte istihdamı korumak için bol keseden kredi dağıtıyorlar. Ve bunlara hiç itirazım yok. Tebrik ederim, daha fazlasını yapsınlar. Ama bu sefer iş iyice çığırından çıktı. Artık insanların ucuz tatil yapması, yerli otomobil alması, konut alması için e, zararına kredi veriliyor. Diyebilirsiniz ki kardeşim sen bozguncu musun? Yani ne güzel işte bak, devlet vatandaşa bir kıyak çekiyor. Ucuz krediyle hepimiz tatil yapacağız. Bir de altımıza yeni bir araba çekeceğiz. Bizden keyiflisi yok. Bundan daha iyi hükümet mi olur? İşte öyle değil arkadaşlar. Çünkü işsizliğe engel olmadan insanları krediye sokarsanız o insanlar kredilerini ödeyemezler. Türkiye'de daha önce de oldu. Ödenmeyen tüketici kredileri birikir, halk isyan eder, meclisin kapısına dayanır. Meclis de o kredileri affeder. Bankalar biraz daha zarara girer ve arkasından yeni kredi veremez hale gelirler. İkincisi daha önemli bir soru. İşte bu bankalar Halkbank, Ziraat Bankası, Vakıfbank. Bunların ana sözleşmelerinde vatandaşlarımızı tatile çıkartıp araba sahibi etmek var mı? Ziraat bildiğim kadarıyla Türkiye'de tarım sektörüne destek vermek için kurulmuştur. Halkbank KOBİ'lere destek vermek için kurulmuştur. Ne hakla temel amacından saptırıyorsunuz da sizin kısa vadeli politikalarınızın bir maşası haline getiriyorsunuz bu kıymetli kurumları? Bir vatandaş olarak bunu sormak zorundayız. Bu krediler eğer istihdam sorunu halledilmezse ödenmez. Onu da çok açık söyleyeyim size. Devam edelim yapılan komikliklere. Bence şu ana kadar yapılan en kötü şey bu Ticaret Bakanlığı'nın haksız fiyat değerlendirme kurulu yönetmeliği. Yani fahiş fiyat ve fahiş fiyat charge eden veya istifçilik yapanlara çok ağır cezalar geliyor. Bunun için de Ticaret Bakanlığı önderliğinde birçok bakanlıktan uzmanlar bir araya gelip vatandaşın şikayeti veyahut yapılan denetimler sonucu e, işte şirketlerin, işletmelerin fahiş fiyat uygulayıp uygulamadığına karar verecek. Arkadaşlar, serbest piyasa ekonomisinde savaş zamanı hariç ve çok kritik, çok zaruri mal ve hizmetler hariç fahiş fiyat uygulamak suç değildir.
Şimdi savaş olsa anlarım. Maske, kolonya, dezenfektan, burada fahiş fiyat, istifçilik varsa hükümet bunların üstüne gitmezse ayıp eder. Ve hiçbir itirazım yok. Oo, kafayı da biraz, bugün kusura bakmayın, bu ikinci çekim yüzünden biraz şeyim, e, normal havamdan uzağım. Hükümetin bunları yapma hakkı ve görevi vardır. Ama maksat bu değil. Maksat enflasyonu düşürmek ve halka kıyakçılık yapmak. Ben sizinle iddiaya giriyorum. Bu fahiş fiyat ve istifçilik cezaları TÜİK'in TÜFE sepetine göre düzenlenecek. Yani enflasyonu arttıran ne varsa ona fahiş fiyat cezası kesilecek. Şimdi size niye fahiş fiyatın bir suç olmadığını anlatayım. Çok basit bir örnek. Ben Atilla Yeşilada hayatımı zenginlere danışmanlık yaparak geçiriyorum. bir milyon dolar istiyorum her toplantı için. Bu fahiş fiyat mıdır? Fahiştir veya değildir. Hükümete ne? Türkiye'ye danışmanlık yapan tek ben değilim ki. Binlerce insan var. Eğer müşteri beğenmiyorsa fiyatımı gider onlardan alır. Size daha yakın bir örnek vereyim. Çevrenizde Zarfur diye bir süpermarket var. Çileği yirmi liradan satıyor. Ama hemen yanında işte sokakta bir arkadaşımız kamyonun arkasına açmış manavını, çileği beş liradan satıyor. E gider beş liralık çileği alırsınız. Zarfur isterse yüz liradan satar. Müşteri gelmez, zarar eder. Bu aptalca uygulamasından vazgeçer. İstifçilik de suç değildir. Ben istersem evime bin karton sigara, yüz bin şişe de içki alırım. Kimin umurunda? Eğer ileride fiyatların artacağını biliyorsam bundan yararlanmak için de istifçilik yaparım. Bunları suç olarak göstermek serbest piyasa ekonomisini mahvediyor. Nasıl mahvediyor? Bakın, bütün ekonomilerde bizden önce normalleşmeye dönenlerde şu örgüyü görüyoruz. Üretim tarafı hızla normalleşiyor. Yani fabrikalar açılıyor. Hizmetler tarafı zorlanıyor. Çünkü tüketim alışkanlıkları değişiyor. Bir, pek çok insan salgından sonra dahi kaybettikleri işlerini geri alamadıkları için daha az tüketiyorlar. İkincisi, hükümetler salgın bitti dese de halk hiçbir yerde hükümetine güvenmiyor veyahut da kendisi hükümetten daha tedbirli olduğu için e, tüket, daha çok evde tüketiyor, daha az dışarıda tüketiyor ve restoranlara, eğlence yerlerine, belki otellere gitmiyor. Bu yüzden zaten Türkiye'de tüketim ciddi bir daralma gösteriyor.
Şimdi siz bir de bunun üzerine zar zor imalat yapan ya da üretim yapan, malını satmakta zorlanan tüccara vay sen fahiş fiyat uyguluyorsun diye ceza verirseniz yapılacak olan bellidir. O kişi şirketini açmayacak. Ve tabii bunlar da Zarfur olsun, Digros olsun, köşedeki zalim bakkal olsun, neyse ismi, hepsi istihdam ediyorlar ve istihdam azalacak. Dolayısıyla fahiş fiyat uygulaması sadece hükümetin suni olarak enflasyonu düşürmek ve biraz da bu şekilde para tırtıklayıp bütçeyi kurtarmak için uyguladığı bir hoşaftır. Ekonomi politikası değildir. Devam ediyorum. Geçiş yapıyorum. Geçişler biraz zaman aldığı için kusuruma bakmayın. Arkadaşlar bu P A Turkey bizim İngilizce sitemizde yayınlandı. Ve Reuters'de çıkan bir haberdir. Biz uydurmadık. Reuters çeşitli uzmanlarla konuşmuş. Kendisi Merkez Bankası bilançolarından hesap yapmış ve şöyle diyor. Sene başından beri kırk dört milyar dolar rezerv sattı Merkez Bankası. Şimdi bu da bana sorarsanız ekonomi politikası veya kur politikası değil, hoşaf. Niye diye soracaksınız. Şimdi yani rezervleri niye satıyorsunuz? Döviz yükselmesin diye. Döviz niye yükseliyor? İki sebepten dolayı. Bir, kimse hükümete güvenmiyor. İkincisi, faizleri çok düşürdünüz. Geçen ay itibariyle TÜFE yüzde on nokta dokuzdu. Biz bu ay aylık olarak bir nokta bir, konsensusta sıfır nokta dokuz bekliyor. Demek ki yine yüzde onun üzerinde kalacak. E yüzde on enflasyon. Bankaların yıllık brüt T L mevduat faizi sekiz. İnsanlar keriz mi sevgili hükümetim? Negatif reel faize paralarını bankaya yatırsınlar. Bankaya hediye versinler. E, bu faiz indirimlerinin devam etmesi için döviz tutmanız lazım. Aksi halde çok hızlı bir şekilde halk bütün T L mevduattan çıkar. Şu anda zaten mevduatın yüzde ellisi döviz. Bunu yüzde doksanı dövize döner. Ve kendi ülkesinde kendi para birimini kullanmayan bir Venezuela bir biz kalırız herhalde. Bu yüzden de sürekli olarak döviz satılıyor. Zararı nedir? Zararı şu. Bir, T C M B kendi dövizini satmıyor. Özel bankalardan swap sözleşmeleriyle borç aldığı dövizleri satıyor. Bunları varlık kaydediyor, yükümlülük kaydetmiyor. Dolayısıyla bugün Merkez Bankası'nın net dış varlıkları eksiye dönmüştür. Ekonomistler size anlatsın bunun ne anlama geldiğini anlamıyorsanız. Merkez Bankası'nın her hafta ilan ettiği rezerv rakamları şişirilmiştir. Gerçek belki bunun yirmi milyar dolar kadar altındadır. Ve Türkiye yarın öbür gün bir sebepten ötürü dövize sıkışırsa bunun sorumlusu da bu hoşaftır. Politika değildir. Ne zaman sıkışabilir? Allah göstermesin, bir savaş olur. Zaten her gün etrafımızda oluyor.
İkincisi, bir şekilde petrol fiyatları elliye çıkar. Avrupa, Rusya, İran bizden mal alamayacak durumda çeşitli nedenlerden dolayı. Cari açığınız patlar. Yurt dışına büyük miktarda ödeme yapmak zorunda kalırsınız. Veyahut da e, şirketlerimiz ve bankalarımız dış borçlarını itfa etmek isterler. yüz yetmiş milyar dolar vadesi gelen dış borcumuz var. Döviziniz kalmaz. Türkiye ödemeler dengesi krizine girer. Bu yüzden de merkez bankaları dövize müdahale ederken son derece dikkatli davranırlar. Ama bizde öyle bir şey yok tabii ki. Başka bir şey daha yapılıyor. Pardon. Sahne beşe geçiyorum. Geçiş yapıyorum. Ve hala kayıttayım. Bu da Reuters'den aldığımız bir haber. Para analizde bulacaksınız. Özel ve yabancı sermayeli bankaların çekilmesi hızlanabilir. Biliyorsunuz zaten e, bazı yabancı bankalar çıktı gitti. H S B C'nin çıkmak istediği, çıkmak istediği söylendi, bilemiyorum. E, ben raporda okudum böyle. E, şey yapamayacağım. Kendim bu konuda bir şey söyleyemem. H S B C'yi tanımam çünkü. Bu haberde şunu söylüyor. Bankalar bu hükümetin işlerine el atmasından ve zorla kredi verdirme yöntemlerinden o kadar rahatsızlar ki artık kar edemeyeceklerini ve daha önemlisi yabancı bankalar açısından kendi ülkelerinin mevzuatına göre ceza yiyeceklerini bildikleri için iş yapmak istemiyorlar. Bunalmış durumdalar. E, ve nitekim de böyle, çünkü B D D K, B D D K ile bankalar köşe kapmaca oynuyor. Varlık rasyosu denen garabet hafta sonunda yine ince ayara tabi tutuldu ki bankalar bazı kredileri daha fazla versin, bazılarını daha az versin. Şunu yaparak kredi vermekten kaçmasınlar. Arkadaşlar, kamu bankalarına istediğiniz kadar kredi verdiriyorsunuz zaten. Orayı hazinenin bir şubesi haline getirdiniz. Ama özel banka kar amacıyla kurulmuş. Eğer çok yüksek kredi riski görüyorsa vermez. Ne karışıyorsunuz? Özel bankanın kredi vermesini istiyorsanız bunun yolu var. Siz zarara ortak olursunuz. Bankaya sermaye koyarsınız. Veyahut da özel bankanın verdiği kredinin faizini yüksek buluyorsanız onu sübvanse edersiniz. Yani sen düşük faizle ver, aradaki farkı ben hazineden ödeyeceğim dersiniz. Bunu yapmadığınız zaman Türkiye'nin hakikaten en gelişmiş sektörlerinden ve Türkiye'nin damarlarındaki kan olan kredileri sağlayan finansal kesimi öldürüyoruz. Ve ilk fırsat bulduklarında yabancı bankalar satıp çıkacak. Küçükler de kendilerine bir satıcı arıyorlar veyahut da birleşecekler. Dolayısıyla bakın bir kere daha vurguluyorum. İşte bu ekonomi politikası değil, hoşaf. Neden biliyor musunuz? Çünkü bugünü kurtarmak için, yani şu bankalardan biraz daha kredi sıkmak için bu bankaları öldürüyorsunuz. Altın yumurtlayan kazı kesiyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar bu hakikaten saçmalıklar, yani hepsini grafiğe oturtamadım çünkü sabrım yetmedi. Sayın Cumhurbaşkanımız dün sanırım gençlerle bir sohbet yaptı sanal ortamda. Tütüne vergiyi bindireceğiz diyor. Türkiye'yi bu kötü alışkanlıktan kurtaracağız diyor. Ee, ama yüzlerce empirik çalışma var. Tütün vergileri insanları sigara içmekten caydırmıyor. Daha ucuz ürünlere veya kaçağa yöneliyorlar. Hazine ben her sene daha fazla vergi topladım derken aslında pazar payı kaybediyor. Kaçakçılar, sahtekarlar, P K K'nın maşaları Türkiye'ye kaçak alkol ve sigara sokarak büyük paralar kazanıp terörü finanse ediyorlar. Daha da önemlisi sahte alkol aldı başını gitti. Gazeteleri karıştırın. Her hafta birilerinin öldüğünü ya da yoğun bakıma kaldırıldığını göreceksiniz. E, bu da tabii bir ekonomi politikası değil, hoşaf. Sen halkı tütün, tütünden caydırmak istiyorsan halk sağlığı kampanyaları düzenle. Küçük yaştan itibaren daha ilkokullardan gençlere tütün ve alkolün zararlarını öğret. Şimdi size bütün bu alınan tedbirlere rağmen niye Türkiye'nin bu yaz toparlanamayacağını anlatacağım. Bakın bu, dikkat ederseniz bir eskiden her ay Türkiye ekonomisinden gelen verileri değerlendirir. Kafama göre bir sonuca varır. Eğer daha önce yanılmışsam bunları düzeltirdim. Nisan ve Mayıs verilerini yapmadım. Çünkü ekonominin büyük kısmı kapalıydı. Ee, ve bu veriler gelecek için bir anlam ifade etmiyordu. Ve artık yani hani kahin olmak gerekmez. Mayıs verileri Nisan'da niye olacak? Çünkü ekonomide daha az kısıtlamalar geçerliydi. Şimdi kaldırıldı. Haziran verileri daha iyi olacak. Mühim olan üçüncü çeyreğin sonunda, yıl sonunda ne olacağını bilmek. Ha ben biliyor muyum bilmiyorum ama işte çeşitli sektörlerden gelen anketlere, analizlere, haberlere bakıyorum. Size birkaç örnekle niye hiçbir şekilde ekonominin e, üretim ve tüketim cephesinin kalkınamayacağını anlatacağım. İşte burada TAYSAD, otomotiv yan sanayini görüyorsunuz. E, anket yapmış katılımcıların e, ortalama karlılık, karlılıklarında düşüş beklentisi yüzde kırk. yüzde on biri ise zarar edeceklerini söylemiş. Lütfen bu haberin detayını okuyun. Aynı zamanda işten çıkarmayı da planlıyorlar. Yalnız onlar değil sevgili arkadaşlar. Geçiş yapalım. Burada da birinci sahneye geçiş yapalım.
Eczacılar Odası'ndan bir haber. Cirolar yüzde otuz daralacak. Eczacılar zaten Sağlık Bakanlığı'nın verdiği fiyatlarla çalışan, çok zor şartlar altında çalışan ve hayati bir sektör. E, cirolar daralınca pek çok eczacı kapatacak ya da istihdamını azaltacak. Bu haberleri çeşitli şekillerde tekrarlayabilirim. Basında da bulabilirsiniz. Kendime geçeyim. Basında da bulabilirsiniz. Mesela eğlence yerleri e, ve restoranların çoğu açmayacak. Sebebi de şu, yani tamam siz ekonomiyi açtınız da bir yandan da virüs ikinci dalga yapmasın diye öyle kurallar getirdiniz ki kimse kâr edemez. İşte masalar şu kadar birbirinden ayrı olacak. Yok garson maske takacak, yok dezenfekte edeceksin. Ya zaten adam para kazanamıyor. Tüketim gücü daralmış. Bir de bu kuralları koydun, maliyetlerini ikiye katladın. Çoğu açmayacak. Oteller de aynı şekilde. Pek çok otel açmayacak. Bu da haberlerde var. Sebebi de gayet basit. Çünkü içeride beş yüz kişi var. Bir tanesinde yanlışlıkla Covid başlasa on dört gün karantinaya alacaksınız oteli ve adam bütün sezonu kaybedecek. Zaten turist gelip gelip gelmeyeceği belli değil. Almanya Temmuz'dan önce Türkiye'ye izin vermeyecek. Sonra verecek mi o da belli değil. E, plajlarda şezlonglar işte beşer metre arayla olacak. Her yarım saatte bir dezenfekte edilecek. Bunların hepsi yanlış mı? Hayır, hepsi doğru. Ama bu şartlar altında kimsenin kar etmesine imkan yok. Bakın size üç tane sanayi, ikisini grafikle gösterdim, birini anlattım. Ecza ve ilaç sanayi, otomotiv yan sanayi ama daha böyle bir sürü örnek var. Ee, mesela makine tezgahları sanayi ki çok önemli bir sanayidir. Ee, bunlar bu sene sonuna kadar hacimlerinin iki bin on dokuz seviyesine gelmeyeceğini düşünüyorlar. Bunun önemi nedir? Bunun önemi salgın esnasında kaybedilen istihdamın geri alınmayacağıdır. Bunun üstüne bir de turizmde ve eğlence yeri, restoranlardaki istihdam kayıplarını eklersek Türkiye'de istihdam görünümünün yazın düzeleceği değil bozulacağını anlarız. İşte hoşaf yine burada ortaya çıkıyor. Siz önce istihdamı tamir edip halk borçlarını öderken onlara ucuz kredi verseydiniz sizi tebrik ederdim. Ama siz istihdam sorununu çözmeden belki de yarın işsiz kalacak veyahut halihazırda işsiz olan insanlara ucuz kredi vermeyi planlıyorsunuz. Ve niye? Ekmek alsınlar, çocuklarını okula göndersinler diye değil. Yerli araba alsınlar, tatile çıksınlar diye. Neden? Çünkü maksat halka hizmet etmek değil. Maksat ekonomiyi canlandırıp erken seçimlere mani olmak.
Değerli arkadaşlar, özetlemek gerekirse finans kesimi boğulmuş, artık feryat ediyor. Üreticiler zaten maliyetleri yükselmiş. Çünkü hepsi sosyal mesafe kuralları altında işletmelerini açıyorlar. Ve çoğunun tepesinde fahiş fiyat baskısı var. Hane halkı aynı zamanda çalışandır. İşlerini geri alamamışlar. Alma ihtimalleri de pek yok. Herkes bir boğulma ve feryat etme içinde. Bu şartlar altında ekonomide bir toparlanma beklenemez. Size olacakları da söyleyeyim. Dediğim gibi Mayıs verileri Nisan'dan iyi çıktı. Haziran daha iyi çıkacak. Temmuz'dan itibaren yine bozulma başlayacak. Ve Ağustos ayından itibaren de e, rezervlerdeki erime iyice belirginleşecek. Şu anda yok öyle bir tehlike ama e, döviz darboğazına, döviz krizi ortamına gireceğiz. Ve bütün bunların tek amacı da A K P, M H P seçime gitmek zorunda kalmasın. Ee, yanlış anlamayın, seçimi ben de istemiyorum bir muhalif olmama rağmen. Çünkü muhalefet yapmak başka, ekonomik olarak doğru görüş vermek başka şey. Bu ortamda Türkiye bir de seçime giderse yatırımlar tamamen durur, para kaçar, kimse konut almaz. iki bin yirmi yılını tamamen kaybederiz. Dolayısıyla istediğim hükümetin yanlış yapması değil, istediğim hükümetin uzun vadeli, halkın yararına olan ve mantıklı, tutarlı politikalar izlemesi. O zaman sabit sermaye yatırımlarında tüketimin de çok daha çabuk e, eski haline döneceğini görürüz. Nasıl bir örnek vereyim size mesela. Bu salgın başladığından beri feryat ettim. iki yüz altmış milyarlık bir yardım ve destek paket diyorsunuz. Bunun yüzde doksanı kredi. Dünyaya baktığınızda destek paketlerinin büyük kısmının hibelerden oluştuğunu görüyorsunuz. Vatandaşın cebine para koyun. Nakit koyun. Herkesin cebine koyun, ondan sonra hesap sorun. Ve gerekirse de kritik mal ve hizmetlerde alıcı olun. Masrafını bütçeden karşılayın. İnsanları krediye boğmayın. Enflasyonla mücadele edin. Kur artışını engelleyecek uzun vadeli, güven verici politikalar izleyin ki Türkiye hızla normale dönebilsin. Bunların hiçbiri yapılmıyor. Aksine her geçen gün gerek Türkler, gerek yabancılar, gerek işletmeler, gerek bireyler açısından belirsizliği artacak bir, arttıracak bir deli dumrul politikası izleniyor. Kurallar her gün değişiyor. Bu şartlar altında da ben şahsen Türkiye ekonomisinin toparlanmasını beklemiyorum. Evet sevgili izleyicilerim, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sizden yine ricalarım olacak. Bir, bu grafikleri aldığım para analizi web sitesini ziyaret ederseniz orada pek çok sitede bulamayacağınız haberleri bulacaksınız. İkincisi, Instagram'da da artık Föş oradaki e, nickim. E, haftalık programlar çekiyorum. Onları da takip ederseniz orada daha değişik bir yaklaşım izliyorum. Bana görüşlerinizi bildirirsiniz. Atilla Yeşilada Allah'a ısmarladık diyorum.